Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yargı videosuyla sizlerin karşısındayız. Sizler için bugün Yargı setinden gelen en güzel fotoğrafları, sımsıcak görüntüleri sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Yargı dizisinin seti heyecan dolu bölümlerle devam ediyor arkadaşlar. Yeni bölümlerde bakalım bizleri neler bekleyecek. Sette eğlenceli anlar geçiren oyuncumuz fanlarıyla da buluşmayı fırsat bularak yeni fotoğraflarını izleyenler için sunuyor. Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'den gelen bu muhteşem görüntüler umarım sizlerin de hoşuna gider arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.